İyi günler arkadaşlar. Dünyanın en büyük takımları şike mi yapıyor? Videonun başlığı bu. Ve ben size bazı kanıtlar göstereceğim. Şike mi yoksa tesadüf mü olduğunu siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Dün bu takımlar herkesi yatırdı. Hemen herkesi. Şimdi arkadaşlar ben daha önce not aldım. Ee, videoda birkaç aksilik çıktığı için yeniden başlıyorum. Bunları da silmedim. Arkadaşlar dört maçta üç buçuk alt. Bunlar şeyli sonuçları, uzatmalı doksan dakika arkadaşlar. Dün dört maçta üç buçuk alt bitti. dört maçta bir buçuk üst. dört üç maç iki, iki buçuk alt bitti arkadaşlar. Beşiktaş maçı hariç. üç maçta aynı skorla bitti arkadaşlar. Aynı skorla derken e, birinci maçla ikinci maçın aynı skor bitti. Anderlecht Manchester bir bir, Ajax iki sıfır, Lyon Beşiktaş iki bir. Bakalım arkadaşlar. Manchester Anderlecht e, şu uzatmalı sonuç arkadaşlar. bir bir, Beşiktaş iki bir, Schalke Ajax iki sıfır. Uzatmalarda Ajax geçti tabi. Yani iki gol attı sadece. üç bir, üç bir, üç iki oldu. Şimdi arkadaşlar başka. Dün dört maç arkadaşlar ilk yarı sıfır bitti. Ona bakmaya gerek var mı? Az az bakalım arkadaşlar birkaç maç örnek olarak. Manchester bir bir, Beşiktaş bir bir, İkisi de bir bitti arkadaşlar. Celta Vigo sıfır sıfır ve Schalke Ajax'ta sıfır sıfır bitti arkadaşlar. İki maçta bir bir, iki maçta sıfır sıfır. Arkadaşlar dün iki maç sıfırdan sıfır bitti. İki maç birden bir bitti. Yani sıfırdan bir bitti pardon. Beşiktaş sıfırdan bir bitti arkadaşlar. İlk yarı sıfır, ikinci yarı bir. Mesela Manchester maçı sıfırdan sıfır bitti arkadaşlar. Celta Vigo aynı şekilde. sıfırdan sıfır. Şimdi bunları daha fazla incelemeyelim arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ne geçelim. Dünyanın en büyük takımları. Sadece Real Madrid ve e, Bar e, şey Bayern Münih'i eleştireceğiz arkadaşlar. Yani bakacağız skorlarına. Napoli, Real Madrid, Bayern Münih, Arsenal. Arkadaşlar ilk maçlara bakalım. beş bir, üç bir. İkisinin de birinci tur maçları arkadaşlar. İlk maçlar.
Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar iki maçta iki buçuk üst üst bitti. İki maçta K Y bitti. İki maçta üç buçuk üst bitti. Şimdi arkadaşlar şu iki maçın ilk yarı ve M S'lere bakalım. Şunu kapatalım. Ee, ilk maça bakıyoruz arkadaşlar. Bayern Münih Arsenal. Real Madrid Napoli. Arkadaşlar ilk yarı bir bir. Nerede bu takım ya? İlk yarı bir bir. İlk yarı bir bir. İki maçta sıfırdan bir. İ'ye bir bir. Yani İ'ye sıfır diyelim. İki maçta. İki maçta sıfırdan bir bitti. İlk maçta bir geçtik arkadaşlar. İkinci maçlara bakıyoruz. beş bir, üç bir. Ee, şu şekilde birinci tur. İkinci maçta. Arkadaşlar iki maçta aynı skor. Şunları söylemeye gerek yok arkadaşlar. iki buçuk üst, üç buçuk üst. İki maçta iki buçuk üst K G var. üç buçuk üst bitti arkadaşlar. Şimdi e, dikkatini çekmek istediğim bir, e, birer şey daha var arkadaşlar. İki maçın da arkadaşlar ilk yarı bir, ikinci yarısı iki, birden iki. İki yarı bir, iki. Arkadaşlar yirmi beş oran demek bu. Zaten skorlar kaç oran siz biliyorsunuz. beş bir ve üç bir. İki maçta İ Y bir. İki maçta M S iki, zaten bunları söylemeye gerek yok. İki maçta arkadaşlar birden iki bitti. Bu yirmi, en az yirmi beş orandır. birden iki bitmesi.
Bunlar birinci tur arkadaşlar sadece. Şimdi çeyrek finalde aynı takımlara bakıyoruz. İkisi eşleşti. Ne şanssızlık ki. İkisi de eşlendi arkadaşlar. İki maçta da Bayern Münih kırmızı kart yedi. <laughs> Şimdi şu şekilde geçelim. Ee, ikinci tur, yani çeyrek final diyelim direkt. Çeyrek final ilk maç. Arkadaşlar ilk maçta iki buçuk üst bitti. K G bitti. K G var benim. İlk maç hani şey Bayern Münih iki bir yenildiği maç. Real Madrid iki bir yendi maç. Şimdi bakalım arkadaşlar. Maç birden iki oldu. Yine birden iki. Yine arkadaşlar yirmi beş oran mis gibi. Oh, götürdüler parayı. Bu da Javi Martinez kırmızı kart yedi arkadaşlar. Vidal e, şey kaçırdı. Penaltı kaçırdı. İlk maçta arkadaşlar Bayern kırmızı yedi. Biliyorsunuz arkadaşlar bu illegal sitelerde falan yani hangi takım kırmızı kart yiyecek, hangi takım sarı kart yiyecek, hangi oyuncu kırmızı kart yiyecek diye hakkında oranlar açıyorlar arkadaşlar. Mesela Xabi Alonso sarı kart yiyecek diye iki yetmiş iki seksen oran vardı. İki maçta da Xabi sarı kart yedi arkadaşlar. Vidal iki maçta da sarı kart yiyip hatta ikinci maçta kırmızı kart yedi. Şimdi neyse arkadaşlar, şimdi ikinci maça bakıyoruz. Bu şeyli maç arkadaşlar, uzatmalı hali. dört iki arkadaşlar. Sıfırdan bir bitti bu maç. Skor iki bir. İkinci maçlar. Arkadaşlar yine K G iki buçuk hepsi aynı zaten. üç buçuk alt. bir buçuk hepsi aynı. Değişmeyen şey <laughs> Bayern kırmızıydı. Skor aynı. Skorun oranı yine arkadaşlar iki birin oranı on falan vardır yani. M S iki bir yine arkadaşlar.
Ee, Vidal kırmızı kart yedi arkadaşlar. Alonso yine sarı kart yedi. Vidal sarı kart. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, Barcelona maçında arkadaşlar iki maçta K G yok bitti. Barcelona iki maçta gol atamadı. İlk maç iki buçuk üst, ikinci maç iki buçuk alt bitti arkadaşlar. Bu da zaten herkese yatırdı. Ee, Juventus Barcelona maçı. Arkadaşlar bunlar benim e, bulduğum, benim şey yaptığım, e, takip ettiğim şeylerdi. E, tesadüfler diyelim. Bakalım ilerleyen süreçte neler olacak. Daha da takip etmediğim bir sürü tabii ki de şeyler var arkadaşlar. E, gözüme çarpmayan. iki sıfır bir sıfır falan. Gözüme çarpmayan daha bir sürü şey vardır arkadaşlar. Bunlar sadece benimkiler. Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış. Buna siz karar vereceksiniz. Şike dönüyor mu dönmüyor mu? Benim e, kızım noktayı, noktayı arkadaşlar. Bunları bilip oynamamam. Keşke ben de oynasaydım. Burada sadece Real Madrid maçı uzatmalara gitmiş arkadaşlar. Diğerleri iş olmuş. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.